Merhaba arkadaşlar. Ailegiller kanalı olarak çekimlerimize devam ediyoruz. Her telden çekiyoruz. Belli bir içeriğimiz yok. Bugün de Galatasaray'ın Rigas'ta olan maçını çekeceğiz. Oğlumla birlikte izleyeceğiz.
Ve sonrasında da maçın heyecanını TRT1 ekranlarında sizlerle birlikte yaşayacağız.
Tepkilerimizi vereceğiz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyoruz.
Rakibinin yanında top ve kale seçimi yapılıyor.
Küçücük bir saha. Yaklaşık 2000-3000 seyirci.
Çok kötü.
Icardi, Mauro Icardi.
Valla Rams Park 10.000 kat daha iyi.
Haydi Icardi, gol bekliyoruz. Goller bekliyoruz senden bugün.
Değil mi?
Yok ya, 5-6 bin vardır herhalde.
Galatasaray kadrosu Günay Kale'de Jakobs, Abdülkerim,
10.000 kat daha iyi dedim.
Tabii canım.
Sanchez, Kaan Ayhan, Sara Torreira, Yunus Mertens, Barış Icardi
Onu dedim.
Bugün Osimhen yok.
11 ile sahaya çıkacağız.
Biliyorum, söyledim.
Osimhen'in yokluğunda Icardi'ye güveniyoruz.
Okan Buruk'un 11 tercihi bu şekilde olacak.
Bunların takımı full Afrikan ve yani.
İlk hafta biz kazandık.
Oğlum bu Onana'ya benziyor aynı lan.
Onlar kaybetti.
Manchester'ın
<laughs>
Bugün 2'de 2 yapıp
kalecisi Onana'ya benziyor.
Bizden çok hatalı gol yemişler.
İstanbul'a dönmek istiyoruz.
Evet, maç başladı.
Maç başlıyor.
Başarılar Galatasaray.
Rigas Skola Galatasaray maçı başlıyor.
Yanındayız.
Dokunamadı. Tehlikeli geliyor.
Evet, bir atak var.
Ev sahibi Ikoniyek çevirdi.
Bravo. Yine bravo. Kim o?
Müdahale Jakobs.
Jakobs ikisini de.
Tehlikeli geldiler.
Jakobs harika.
Bak. Bir şeye bakacağım.
Dakika 5 ilk ciddi atak gerçekleşti.
Çok tehlikeli geldiler.
Jakobs'un iki kez müdahalesiyle.
Fenerbahçe.
Jakobs mu yaptı?
İşte burada
Bir dakika.
Fenerbahçe bugün Twente diye bir takımla
bu
Hayır, Jakobs değil ya.
oynuyor.
pas sonrasında
Müdahaleden bir dakika bakayım.
Ben öyle gördüm.
Ikaunieks, Jakobs ve Günay birlikte yaptılar topun önüne.
Jakobs mu? Evet, Jakobs'un iki müdahalesiyle mutlak gol engellendi.
Jakobs araya girdi. Rakipte şimdi Yunus. Yunus Akgün taşıdı topu. Jakobs soldan kaçtı.
Of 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 işte hadi hadi oğlum, hadi oğlum.
Jakobs'a gönderdi. Jakobs getiriyor topu. Jakobs kaleciyi çıkardı, kafa ve top dışarı gidiyor, korner.
Hadi yine. Allah. Dakika 6 Yunus'un arapasında Jakobs'un
Bu kez de biz geldik Jakobs.
Tepki ver ya.
ciddi girişimi ve
Bağır bağır.
Etkili geldik.
Böyle izlemezler ha.
gol kaçtı.
İyi geldik.
İzle.
Şimdi Davinson girdi araya. Topu kazandı. Torreira pası verdi.
Çalım yaptı sandım, pas vermiş meğerse.
Yunus Akgün aldı topu. Sağ taraf oynuyor.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Mertens yaptı ortasını arkaya.
Aa, kimse yoktu be. Çak
Çıkardılar bu topu.
Vur!
çak çak.
Şimdi Torreira.
Ha. <laughs>
Korner.
Savunmaya çarpıp dışarı gidiyor.
Şu Fenerbahçe maçında
Korner.
Aynen.
ki gibi oldu ama o gelişineydi. Değil mi?
Hı hı.
9. dakika mücadelede.
Aslında bu da gelişine benziyor. Bakalım. Bak.
İşte Torreira. Barış bir kez daha Yunus.
Yunus deneme, şut deneme. O pas.
Yunus geçti rakibini. Çevirdi arkaya. Icardi.
Gol!
Kafa.
Icardi attı, Icardi.
Gol! Gol, gol, gol!
Mertens bak.
Mertens.
Mertens!
Mertens.
Galatasaray'ın golü geliyor. Barış Alper indirdi. Yunus aldı topu. Yunus Akgün yerde kaldı. Yunus Akgün.
Penaltı. Penaltı.
İçeri girdi.
Evet.
Kartıyla geliyor Yunus'un yanına.
Ana. Ben sarı kart verdi. Hakemi aldatmaya yönelik karar şeyde. Penaltı yok mu orada?
Yunus'a sarı kart pasını veriyor Sara'ya. Gabriel Sara getirdi topu.
Onların sahası daha iyidir o zaman, değil mi?
Gabriel Sara yaptı ortasını. Barış Alper, Barış Onana.
Evet. Hadi be.
Barış Alper.
Onana o kadar şey çıkmadı. <laughs> Ondan ya bu ne?
Tekrar kafa İnci'den. Davinson Sanchez yine kazandı. Yunus'a gönderdi, kaleci çıktı kalesinden.
Süper pas, süper pas.
Gol.
Yunus'a
Gol!
harika pas ve Yunus'un gol vuruşu.
Davinson'dan süper ara pas. Ve Yunus'un güzel golü.
Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor.
Çak.
Davinson Sanchez. Öyle bir gördük Yunus Akgün'ü.
Yunus attı. Yunus!
O kadar güzel bir pas attı ki.
Evet, Davinson Sanchez'in golü görülmeye, pası görülmeye değerdi.
Herkesin bakışları altında top süzüldü, Yunus'a geldi.
Ben görmedim.
Yunus da gol attı.
Muazzam bir ara pası.
Yunus Akgün biliyor.
Baksana ya.
Sonrasında topla buluşuyor. İlk kontrol harika. Gol vuruşu nefis.
Şu Yunus'un ikinci golü ha.
Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor. Davinson Yunus işbirliği.
Yunus ne yapıyor bu sene ya?
Yunus Akgün. İlk Sanchez rakibiyle birebir. Tehlikeli geldiler şimdi.
Hayır.
Şut Günay. Sonrasında top ağlara gidiyor.
Evet. Dakika 40. Hemen cevap verdiler. Maalesef.
Ikoinex.
5 ya.
Bedavadan bir gol yedik.
Bunu sen de atarsın. Ben de atarım. Değil mi? Hı?
2-1 oldu maç.
5.
Olsun, canınız sağ olsun.
İkinci golümüzün hemen ardından
Adamların hiç hata yok. Bir kez geldiler. Gol oldu.
Var.
deneyeceğiz. Lucas Torreira. Arkada Barış Alper'le Mertens var. Şimdi o noktaya doğru.
Hadi Mertens.
Dries Mertens aldı topu. İçeri sert çevirdi.
Hadi be.
Araya girdiler. Lipušek'le girdiler araya. Çevirdi Jakobs içeri.
Hadi be.
Uzaklaştırdılar, karşıladılar bu topu.
Evet.
Ve ilk yarı sona erdi.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda tekrar görüşmek dileğiyle.
Daugava stadında Riga'da.
Evet arkadaşlar.
İkinci yarının ilk düdüğünü bekliyoruz artık.
İkinci yarı başlıyor. Biz de yerimizi aldık.
Rakipte
Yine Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz.
Balovic.
Sadece Galatasaray'a değil, tüm Türk takımlarına başarılar diliyoruz.
Sağ bek Salarniex'in yerine girdi. Sakatlanmış ilk yarının sonunda.
Bu bizim için, ülke futbolu için, ülke puanı için çok önemli.
Bugün Türk gecesi. Bugün Türk gecesi. Ne?
Evet.
Kontratağa çıkıyor Rigas Skola. Ikanuex. Ikanuex. Döndük geriye. Coadio.
Ekin!
Evet.
Abdülkerim.
Maç izlemeye gelmiş.
Icardi. Icardi'nin pası Barış Alper'e. Barış Alper. Baktı hakem, oyun devam etti.
Ne oldu?
Davinson Sanchez.
Baba hata geliyor.
Eyvah.
Hemen dua et.
Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu direkten döndü.
Of. Hadi. Haydi be. Dakika 54, ikinci golü yedik.
Top ağlarımızda 2-2.
İkinci yarı etkisiz başladık.
Arkadaşlar bakın.
Hayır, şimdi maç gol yemişiz. Şimdi o gösterme zaman değil.
Rigas 2, Galatasaray 2.
Yani Letonya takımıyla Takım ölü toprağı var sanki üzerinde.
55. dakika maçta.
Bence Okan Hoca bile gol attı. Değil mi? Yani basit takım falan diyordur.
Barış etkisiz bugün.
Baba Okan Buruk
Icardi etkisiz.
Odisharia topu ağlara gönderdi.
Okan Buruk taktik yaptı.
Böyle geldiler.
Ya taktik yapıyor ama hata çıkartmıyor bizimkiler.
Yani
Görmüyor musun? Çok basit bir gol yedik.
Önce kafa Ikauniex'ten, sonrasında Odisharia direkten dönen topu ağlara gönderiyor. Yerden Batshuayi şimdi. Batshuayi, Yunus. Yunus Akgün. Yunus.
İçeride kimse yok ki, tek Icardi var.
Sara. Batshuayi.
Olsun Icardi kafa vurabilir.
Bir kez daha Yunus. Yerden oynuyor Yunus Mertens'e.
Oradan vur.
Hadi be.
Mertens'in şutu dışarıya gitti. Mertens şimdi. Mertens çekti.
Bir saniye.
Barış Alper yine.
Aç orta güzel.
Orta içeri. Sara'nın kafası onda.
Ah be, böyle bir kafa mı olur ya?
Ya baba Sara orta saha ne bekliyorsun ya?
Ne olacak oğlum, kafa vurmayı bilmiyor mu futbolcular?
Etkili bir kafa vuruşu gelmiyor Gabriel Sara'dan.
Bak oradan diyor işte yapıyorsun ya.
Kerem Demirbay, Davinson Sanchez.
Ben toteme geçiyorum. Bekle. Şunu şuradan kaldırayım.
Yunus Akgün şimdi. Yunus.
Toteme geçiyorum.
Yunus Akgün.
Kontra atakta gol atıyor. Yok.
Yunus.
Bir şey de işte sen.
Gabriel Günay. Davinson.
Bitirdi.
Maç bitti.
Hah! Allah Allah. Evet.
Ya böyle iş olmaz olsun ya.
Evet. Arkadaşlar. Maalesef Letonya'nın adi bir takımına beraber kaldık.
Mehmet, Fetihler Sultanı, Salı günü.
Diyecek bir şey bulamıyoruz.